Oh, Sheriff, what a nice surprise.
Olaylar, olaylar.
I'm not sure I've seen you here before.
Puding ve turtaya geldik. Ne menen bir yerdir.
You're always welcome, of course.
Bu kadın kim?
Is it business or pleasure?
George, Georgi için bazı
Or both?
I've got some questions for Georgie.
sorularım var. I guess some questions.
Straight to business this time, then.
Direkt işe geçelim derken,
You're in luck. He's here. Come on.
yani direkt işe geçelim, evet.
I should warn you that Georgie does not like to be bothered when he's working.
Hiç, hiç umurumda değil. Hiç umurumda.
And he's in kind of a mood right now.
Bak <laughs> ben de bunu diyordum. Hiç umurumda değil.
I don't much care how he feels about it.
Hiç yani onun ne hissettiğini pek...
Ah, well, you two will get along just swimmingly.
Arkadaşım bu insanlar nedir böyle her şeyi not ediyorlar. Bunu hatırlayacak. Ne olacak bunlar hatırlıyor da ne olacak ben bilemedim ya. Hepsi en sonunda suratıma mı vuracaksınız? Ne yapacaksınız? Ben nasıl bir yere geldim bu arada?
Welcome to the Pudding and Pie, where we cater to the diverse tastes of the Fable community.
Papyonlu adam var. Adonis. Ne diyorsun? Yok ben f- almayayım ben farklı zevkler falan.
Your pleasure is our pleasure. Your desires are our desires.
Sen Lily'yi tanıyor musun? Boş ver Desire Desire.
Did you know Lily? She worked here?
<sighs> My lips are sealed. You'd better ask Georgie.
Allah'ım bunların da mühürlü dudakları beni deli edecek ya. Oo müzik iyi. Ben tahmin ettiğim yere mi giriyorum? Evet. Onlardan ben onlardan ben anladım zaten.
Oh, for fuck's sake! What do you think you're doing?
Bayağı ama şimdi şöyle düşününce he canım sen bir şey sordun.
You look like you're trying to take a shit. Who's gonna want that? No one's gonna want that. You fucking dozy bitch.
Güzel mekan.
Nice place.
You do have a sense of humor. That's good.
Ama onu diyordum yani her Amerikan filminde de olur.
Good luck.
It's your face.
Dedektifin yolu bir şekilde striptiz club'a düşer.
You have to smile. You never smile.
Biz de geldik.
How many times do I have to say it?
Yoksa gelmezdik yani.
You're supposed to turn the clients on.
Ne diyorsun sen kimsin ya? Georgie.
That's your job. You want them to feel happy.
Kapat vallahi kapatırım. Ha, artistik bir giriş olsun.
What the fuck? Get your hand off my shit.
What the fuck derken bana öyle şitli mitli foklu moklu konuşma bak.
Oh, it's you. You, stay right there. Don't even think about sitting down. We're not finished.
Sen Georgie, Georgie misin?
You Georgie?
George, Georgie. İyi Georgie.
Brilliant deduction, Sheriff.
Ha? Muhteşem çıkarım ha. Dalga geçtin yani.
What do you want then?
Silindiri şapkanla
You here for a little taste? Tell you what, come back after midnight, maybe.
zevk mevk alamıyorum.
I can hook you up.
Çalışırken almam.
Or, uh, knowing you, she's probably not quite your style. You'd prefer someone who can take a bit of a beating. Tell me, do you prefer a stationary target or one that will put up a fight?
Ya sana ben bir
I can arrange whatever you like for the right price.
bunun için burada diyeyim bak.
I'm not here for that.
Düzgün davranıyorum sana.
Oh, I'm not here for that. <laughs> You just stopped in for the chips then.
He.
Jesus, Bigby, you're so corny. I love it though. No, seriously, I love it.
Hareketlere bak ya. Bu tek başına
Okay, all right, Sheriff. Just fucking with you.
bütün şeyi mi kapattırmış?
Look, I know why you're here.
Öyle mi? Nereden biliyorsun?
Are you sure?
Listen, Sheriff. Around here we can't afford to wait for you and your swanky pals to take an interest. We have to look out for each other. When shit happens, I hear about it, especially if it concerns my livelihood.
Geçim kaynağı.
In that case, I assume you knew Lily was glamored.
Ha, sen de demek ki
Of course she was, you daft git. She was a troll.
No, I mean glamored to look like another fable.
Yeah? Well, so what? Who gives a toss?
al bu nasıl konuşma tarzı?
People get up to all kinds of things when nobody's watching. It's their own business.
Bu yasa dışı dostum, öyle büyü müyü yapamaz.
You know, it's illegal to impersonate another fable.
It's frowned on.
It's illegal as long as I don't like it. The thirteenth floor would never provide a glamour like that. It's strictly black market stuff.
Kara borsadan.
Ooh, black market, is it?
Eh,
How exciting. This is exactly what I would expect from a thug like you. Storm in, throw around a bunch of accusations, try to scare people.
o nasıl konuşma? Bu herif de böyle bir İrlandalı fuck off falan İrlanda.
But you've got fuck all to back it up.
İrlanda'nın kuzey bölgesinden.
And we're all just meant to jump any time the wolf shows his teeth.
Sana ben şimdi bir şey göstereceğim.
He used to be something, you know.
Sen bir dur, ben sana şimdi bir şey göstereceğim ben sana.
Now look at him.
Tılsım kutusunu.
Nothing to back it up? Well, what the fuck is this then?
O bak benim de ağzım bozdun ya.
Get that out of my face.
I found it on Lily's body, and it's definitely a back alley job. Where did she get it?
You've got this all wrong. If Lily was doing a special glamour, it wasn't for me. For fuck's sake, I want that kind of heat.
Who was she doing it for then?
Hadi.
She had clients, Bigby.
Müşterileri varmış.
Maybe one of them was into it.
Hmm.
A lot of fucked up people in Fabletown.
Like who?
Try looking in the mirror.
Kim gibi? Bir de artiste bak ya. Bir de aynaya bakmayın da dalga geçiyor.
Anyway, nothing to do with me.
Tipsiz. Tipsiz herif. Silindir şapkalı.
Go on, then.
Bak hareketlere bak. Pis İrlandalı. Yani içimizdeki İrlandalı. Tabii aramızdaki İrlandalıları ben meclisin dışına kasetçileri ben kapatayım. Sözüm meclisten dışarı İrlandalılar sonuçta severiz.
You're gonna hit me? Go ahead.
Ama bu İrlandalı senin ağzına bir tane vurayım da.
That's what you want to do, right? That's what you came here for, right?
Dur sonra.
That's what you like.
One more time. Who hired her?
Bak işte.
Oh, no, fuck!
Sen yapmasan ben yapacaktım onu.
You! Take your sad fucking face where I can't see it!
Hay fucking face'ine fucking tipe bak fuckingmiş.
Bloody bastard fucking shit! You proud of yourself, mate? Proud of your little mess? Fuck's sake.
Bu kim be?
Fuck off, Hans.
Hans Alman çıktı adam Hans. Belli zaten Alman.
I need to ask you a few questions.
Birkaç soru.
Hans just cleans up and provides a little muscle when we need it. He's not gonna know anything about the girls and their clients or any of that. No one knows.
Öyle mi diyorsun?
Don't you get it? It's by design. Discretion is our guarantee, right?
Ya arkadaşım bu Fabletown'da herkes
And the way we guarantee that is that no one knows anything they don't have to know, including me. I cover my ass and take my cut.
ağız birliği etmiş gibi harbi cevap vermiyor hiç kimse ya.
End of story.
Bir adım ilerleyemedim.
Why not look it up?
What's that?
Ne ne?
Isn't there a little book with all the stuff about the girls and all that written in it?
Neye bakayım? Aha, işte ağzından kaçırdı.
You're a fucking moron.
Show me.
There is no book.
Sövme ya sen de.
And as for you, Hans, we need to work on your communication skills and have a fairly good idea where to start.
Tehdit mi ediyorsun lan o elindekiyle? Ha?
Hey, that's my personal property.
Senin personal'ını şimdi alıp ben ben şu kaset çaları bir parçalayayım da bir temiz içimi bir.
<laughs> Sure, go ahead. Do what comes naturally.
<laughs> Şimdi görürsün ne gerektiğini. Oho. Güzel sahne. Adamsın Bigby. Adamsın. Bak hem de artistik. Oo. Aman oh.
Oh, no!
Ne oldu?
You unbelievable prick!
Ben senin küfretme ağzını bozma vallahi elimdeki zopayla.
Hey, now.
Neyse makineye gireyim. Vallahi bütün enerjimi şurada içimi boşaltacağım. Ağzını kırdığımının. Bütün tipsizler bizi mi bulur ya?
You shouldn't have messed with that.
Kaç gündür çektiğimiz nedir bu Fabletown'da?
Don't even think about it.
Sen görürsün. Aklımdan geçeni şimdi eyleme geçireceğim. İzle. Al.
Jesus fuck!
Vallahi her yeri dağıtacağım. Her yeri dağıtacağım.
Do not touch that.
Delirttiniz beni lan. Bu ne be? Fıçıyı mahvet.
You hear me? That's nothing to do with you.
O. Aha. Fıçıyı değil duvarı mahvetti. Olsun. O da iyi.
Well, well, what's this? Looks like a floor safe.
Aha. Demek onu saklamış.
I wouldn't know. It was here when we moved in. I don't have a key to it.
Acaba hep eminim öyledir.
Sheriff, will you come on? Fuck's sake, I've got to open up in a few hours.
Vurayım mı sen? Hayır. Kitabı ver. Kitabı ver bak. Benim asabımı bozma.
Give it to me.
You're a big bad bastard. We get it. Everyone's guilty. We fucking get it.
<laughs> Ne güzel de çevirmişler. Tebrik ediyorum arkadaş.
Jesus, you're killing me. I'm begging you. I'll pay you.
Ya ne pay you'su arkadaşım, bana konuş, bana kitabı ver. Al sana tabela.
Oh, for fuck's sake. Come on, Nate. Leave it. There's nothing there for you.
Bak sırada ne var? D J kabini. Bak kabin pahalıdır. Bak girmeyeyim oraya. Bak oraya girmeyeyim.
You might want to stand back.
All right, all right, all right.
Ha öyle yola gel. George de bunu unutmasın be. Unutmazsa unutmasın.
Elinden geleni ardına koymasın tipsiz herif. Ver şu kitabı bana. Dağıtmayayım bak ortalığı, devam edin.
Bloody come on then!
Yiyorsa gel lan. Nasıl yani?
Fucking trash my business over this bullshit!
Gerçekten anlamsız <laughs> cümleler.
Protector of Fabletown, my arse. What a load of crap.
Ağzı bozuk pis herif. İrlandalı hapishane kaçkını.
Once again, don't get your hopes up. There's nothing in here that'll tell you anything. But it's a kick to the balls for me and my club, so you can be happy about that.
Hapishaneden mi kaçmış harbiden, ne yapmış? Orada ne yaşamışsan. Orada ne var? Kitap. Para da vardı. Kitabı kaptık. Şimdi buradan bir şeyler, bir şeylere, bir yerlere gideriz artık.
Here, this is Lily's last entry. So tell me, Georgie, who's this Mister Smith?
Smith. mister Smith. mister Smith and mister Smith.
Oh dear.
iki yüz yedi numara.
I'm afraid it might be a fake name, Bigby.
Fake name.
Secrecy is sort of how this all works. Even Ants knows that.
Evet. Ayrıca your lips are sealed,
What's two oh seven? Room number?
I don't fucking know.
değil mi?
Millimeters, maybe?
Don't bullshit me, Georgie.
Ha.
This is your book, your girls.
Şakacı milimetreymiş.
But I'm not their fucking secretary. I give them a stage, I give them music, I provide an erotic venue to attract and retain clients. But let's be clear on something.
Anladım.
The girls make the arrangements with their clients, not me. The girls. They're the ones with the Mister Smiths and Joneses and Mister X types.
Kızlarsa biz de kızları sorgularız, tamam.
Whatever happens outside the club, that's on them.
Tamam sus tamam. Shut the fuck up man.
I log the business, take my cut, and I'm out. Now, I've had quite enough of you and your bullying. Excuse me while I call your superiors to make a complaint.
Ara. Kimi ararsan ara. Amirin yok. Biz yalnız takılıyoruz dostum. Biz bu şehrin yalnız şövalyesiyiz. Ama şu çevreye bir bakalım tabii. Şuradan sigara düşmüştü.
Hello? Business office?
Onu alırım. Alırım. Alırım bir da alırım bir. İç. Yak. Yak pampa yak. Ama sigara tabii ki sağlığa zararlıdır. Hiç kimseye tavsiye etmiyoruz. Ama kurt bu. İçiyor. Yapacak bir şey yok. Aman sana hiç bakmayayım.
Yeah, that's right.
Şuna bakalım. Bakıyor mu sadece? Bakıyorsa devam. Buna da mı bakıyor sadece? Aynen. Tamam. Gerek yok. Şurada, şurada başka bir şeyler var mı ona bakalım.
I want to talk to the deputy mayor.
Aha para.
fifty-eight.
elli sekiz.
Hmm.
Bir anlam ifade ediyor mu? Alayım mı? Niye alayım ki? Benim değil. Geri koy. Devam edelim. Şu içerideki kıza gidelim. Burada başka bir şey yoksa.
I don't give a rat's ass about that.
Tipsiz.
Just fuck off and fetch him for me, all right?
Vallahi kafa atarım sana bak şuradan. Şuradan kafayı sana çakarım o silindir şapkanı. Gittim. Şöyle hızlı hızlı yürüyelim bir. Ne güzel hızlı hızlı yürüyelim.
No, I don't want to.
Buralarda bir şey. Oo, posterler. Üf, yürü. Yürü. Ha, yürü oğlum.
Fine, I'll hold.
Burada kontrol biraz sapıtmış sanki. Buralarda bir şey var mı? Yok. Burayı zaten dağıttık.
Burada bir şey var mı? Yok. O zaman şuradan şu kızın aralık bıraktığı kapıdan bir gidelim. Kızda bir şeyler çıkabilir. Aha. Lily. Burası Lily'nin şeyiymiş, rafıymış. Bura. Aa, burası Faith'inmiş. Faith'in eşyaları. Bir şey çıkar mı?
Lock's been busted open.
Evet, kilit zorla açılmış. Şuradaki kırık makyaj kutusu. Bu da yamultulmuş sanki. Biri bir şey aramış.
Broken open, but there isn't even a lock.
Hmm. Şu yerde ne var? Kozmetikler. İncele.
Lipstick, lip gloss, compact, glitter.
Ruj var. Pudra kutusu. Parıltı. O ne? Pudra.
Faith.
Faith'in pudrası, bir şey çıkmadı. Diğeri ne abi? Not.
Faith, thanks for covering for me tonight.
Faith dün gece beni koruduğun için apartmana geçmeden önce konuşalım Lily.
Let's talk before you go over to the apartment. Lily.
Ha, Faith.
Well, that jibes with what the woodsman told me.
Aynen. Ne söylemiştik oduncu? Hatırlamıyorum.
Excuse me.
Öyle. Destursuz da girmez işte.
I heard you out there.
Böyle de saygılı bir kurt.
I don't remember ever seeing you here before.
Artık buradayım.
I'm here now.
Yes. You're trying to place me.
Umarım senden bir şeyler çık- çıkar ya.
They used to call me the Little Mermaid.
Deniz kızıymış.
Once upon a time.
Bir zamanlar.
Does that help?
Ba- e, bacaklarım var.
You have legs. That a glamour?
No, they're real. Do you like them? They cost me a lot.
Ha, bu deniz kızıymış. Bacak yaptırmış kendine. Bayağı da iyi,
My name is Nerissa.
Well, Nerissa, I've got some questions.
pahalıymış. Büyüdüymüş. Evet Nerissa.
Of course you do. I don't have answers.
Sen yardım et bize ya.
You'll have to find those yourself.
Üf, ben zaten bulmaya çalışıyorum. Bay Smith.
I need to know about one of Lily's, uh, clients. Calling himself Mister Smith, apparently.
O Smith'in kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
We can't talk about work.
Ya.
This is a murder case.
I mean can't.
Vay. Neden?
His lips are sealed.
Allah'ım yine lips are sealed.
Discretion is our guarantee.
Bu dudaklar mı?
It's how things work here.
İnsanlar harbi herkes aynı şeyi söylüyor.
By design.
People keep using those phrases. What does it mean?
This is what I need to know about. Lily's last entry.
Orası değil. Onun bir altı. Parmağını koyduğun yerin bir altı.
Who's Mister Smith? Where's room two oh seven?
iki yüz yedi.
I have to know.
Hırr.
These lips.
Arsil'da. <coughs> Ay.
Sheriff Wolf, would you like to make an appointment with me?
He canım. Randevu derken. Burada olmamın sebebi bu değil. İşim var. Benim katilleri bulmam lazım.
That's not why I'm here.
Ya da katil, katili.
We could make all the usual arrangements, the usual place.
Hay Allah. Place diyor, bir yer diyor, barış diye çevirmiş. <laughs> No. No.
No. Thanks.
No thanks. Bana o türlü değil de başka türlü yardımcı olabilirsin.
Stay here.
Bekleyeyim. Umarım bir sonuçla gelirsin bana. He canım. He. Anahtar. Kaç numara? iki yüz dört. iki yüz yedi lazımdı bize.
Not two oh seven?
iki yüz, evet.
You'll think of something.
Nasıl düşüneyim? Neyse, pencereden mi atlayacağız?
The Open Arms.
Open arms.
Hmm. This is where they met.
Enjoy your stay.
Tamam. Oda.
I hope you find what you're looking for.
Umarım, umarım. iki yüz yedi değil iki yüz dört numara. Ama oradan oraya geçebiliriz artık. Ne olacak ben de bilmiyorum ama en azından buluştukları odanın yakın olan odaya, yakın odanın anahtarını buldum. Buradan bir şeyler çıkar herhalde. Polis. Nereden çıkıyorsun öyle? Kırmızı... Aa, bizim otel. Ne işler karıştırıyorsun da sen o otelde? Üniformanı da çıkarmamışsın. Ha bir de selam mı veriyor? Kafasını mı kendini mi saklıyordu? Hiç yakıştıramadım. Fabletown gerçekten kötü durumda. Evet. Otele giriyoruz. Bakalım iki yüz yedi numarali odadan bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Adım adım gidiyoruz. Açık Kollar Oteli, Open Arms Otel'den devam edeceğiz. Ama bir sonraki bölümde. Eminim heyecanla bekleyeceksiniz. Bir sonraki bölüm. Aman da bir sonraki bölüm. Canım da bir sonraki bölüm ne zaman çıkacak diye. O yüzden ben de burada kesiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.